Canım benim. Ne kadar miniciksin, ne kadar tatlısın. Sen de mi aileni kaybettin? Sen de mi yalnız kaldın şu kocaman dünyada? Annen? O da mı bıraktı seni?
Ne işin var burada senin?
Ben...
Ne işin var burada dedim? Sen yine mi kaçtın?
Koruyanın kollayanın yok. Minicik. Minicik yüreğinle tutunmaya çalışıyorsun şu hayata. Kardeşlerin olsaydı oyunlar oynardınız. Annen kol kanat gererdi. Ama şimdi hiç tanımadığın insanların yardımına, sevgisine muhtaç kaldın.
Baran Bey oğlum. İçim parçalanıyor şu kızın halini görünce. Anası tokat atmış, kovmuş. Karabeylerden bir bela gelecek diye korkusundan herhalde geri yollamış. Şu koca dünyada sığınacak yeri, tutunacak dalı kalmamış kızcağızın.
Onun evi burası.
Anası tokat atmış, kovmuş. Karabeylerden bir bela gelecek diye korkusundan herhalde geri yollamış.
Bir şey mi oldu? Neden öyle bakıyorsun ki?
Sen bütün gece uyumadın mı? Hadi gel yat biraz.